Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere ne göstereceğim? iPhone X'in, yani ses tuşu açılmayan bir iPhone X'in. Gördüğünüz üzere şöyle size göstereyim. Şöyle odaklayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, telefonun herhangi bir şekilde ses kısıp açma tuşu çalışmamakta. Peki bu telefonu nasıl e, şey yapabiliriz? iTunes yani kurtarma modunu nasıl alabiliriz? Recovery modu nasıl alabiliriz? Sizlere bugün bu videoda bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle yapmamız gereken şey, şu anda telefonda herhangi bir şey yapıp cihazı iTunes moda alamayız arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi size göstereceğim şekilde ee, üç U Tools adlı bir programımızı kullanacağız arkadaşlar. Türkçesi üç U Tools mu dersiniz artık, üç araçlar mı dersiniz? Tam olarak bilmiyorum. O yüzden şimdi direkt konuya geçiyoruz. E, programımızın adı bu arkadaşlar. Şurada arattığınız zaman direkt şuradan veya şuradan, ama ben burada indirdim, siz de burada indirin. Buraya gelip arkadaşlar buradan nerede o Downloads var. Downloads'a geliyoruz. Evet, açılırsa artık. İnternetimiz malum çok kötü arkadaşlar. Evet, sonunda açıldı. Burada gördüğünüz gibi Download for Windows var. Bir de Download for macOS var. Bir de iOS için de var sanırım. O nasıl oluyor tam olarak bilmiyorum. Siz buradan artık altmış dört bit mi otuz iki bit mi kullanıyorsanız, ki artık herkes altmış dört kullanıyordur. Buradan Download'a basıp arkadaşlar direkt olarak programı indirebilirsiniz. Şimdi asıl konuya geçelim. Programı nasıl kullanacağız ve programı nasıl kullanarak cihazı iTunes yani recovery moda alacağız. Hemen anlatıma geçelim.
Öncelikle arkadaşlar cihazın iTunes moda girip yani sokabilmemiz için program sayesinde öncelikle cihazı bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Zaten bunu çoktan anlayan anlamıştır. Yani kabloyu, U S B kablosu, Lightning U S B kablosuna ihtiyacınız var. Lightning U S B kablosunu taktıktan sonra telefonu bağlıyorsunuz. Telefonu bağladıktan sonra da diğer ucunda bilgisayarı taktıktan sonra arkadaşlar telefonunuza, e, ana ekrana bu cihaza güvenim, güvenilsin mi diye bir şeklinde bir tane şey gelecek. Uyarı gelecek. Onu güven diyeceksiniz. İzin vereceksiniz. Yoksa yapamazsınız. Şimdi ekran bu şekilde, izinleri verdik. Şimdi bilgisayardan devam ediyoruz.
Evet, şimdi e, programı arşivden büyük ihtimalle şu şekilde arşiv olarak geliyor arkadaşlar. Arşivden çıkardıktan sonra geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. <clears throat> Klasörü giriyorsunuz altmış dört falan. Buradan tıklıyorsunuz. Direkt programı açıyorsunuz. Burada çok uzatmaya gerek yok. Burada cihazın e, ne özelliklere sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Hard disk type'ını, C P U'sunun işte işlemcisi neymiş, A on bir varmış mesela. İşte ülkesi falan. Artık bölge ne seçildi, üretimi, Ee, bir şeyler falan. Daha bir sürü şey var. Neyse, konumuz bunlar değil. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şurada Toolbox var. Toolbox'a tıkladınız. Buraya rec yazdığınız zaman direkt zaten e, recovery moda şöyle direkt rec yaratma, aratmanız yetiyor arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Enter rec mode yazıyor. Kısacası rec recovery'nin kısaltışını yazmışlar. Ondan sonra e, Enter rec mode diyeceksiniz. O sırada diğer kamerayı da başlatalım. Başlattım. Enter rec mode dedim. Evet, dediğim gibi gördüğünüz gibi telefon kapandı şu an. Şöyle gösterelim. Bir, birkaç saniye bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iTunes moda girdi arkadaşlar. iTunes moda soktuk. Çıkmak isterseniz ne yapıyorsunuz? Hemen göstereyim. Buradan device'e geldiğiniz zaman ondan sonra buradan gördüğünüz gibi direkt zaten Exit Recovery Mode yazıyor. Buna bastığınız zaman direkt Recovery Mode'dan çıkıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlarda belirtin. Aklınıza takılan, yapamadığınız bir şey olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.